Erişkinlerde özellikle vurguluyorum, kesinlikle bir belirti vermiyor göz tansiyonu. O yüzden 35 yaşından sonra bütün bireylerin, herkesin göz tansiyonunu ölçtürmesi gerekiyor.
Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Dr. Tolga Ceylan, basın mensuplarıyla bir araya gelerek halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen glokom hakkında açıklamalarda bulundu. Glokomun toplumda görülme sıklığının %2 civarında olduğunu kaydeden Ceylan, sinsi bir hastalık olduğunun altını çizdi.
Toplumda %2 oranında görülen glokom rahatsızlığından bahsedeceğim. Bu sinsi bir hastalık, yani glokom. Yaklaşık görmemizin %70, %80'ini kaybettiğimizde ancak bu hastalık bize belirti veriyor. Ve sinir hasarı %80 olduğunda hasta bize geliyor ve işte tedavisine başlasanız bile o %80 hasarı geri döndüremiyorsunuz. Çünkü sinirleri ölmüş oluyor. Şimdi göz tansiyonu nedir? Normal gözün kendi tonusunu koruması için gözün içinde bir dinamik var, sıvı dinamiği var. Bu sıvı dinamiği eğer üretiliyor ve dışarıya atılıyor. Bu iki dinamikten biri bozulursa, yani ya üretim fazlalaşır ya da dışa atımda bir sıkıntı olursa gözün içindeki basınç artıyor. Bu basınç artmasından dolayı göz sinirlerimiz harap oluyor. İşte biz bu glokom hastalığında hasta ancak şu evrede geliyor bize. Hocam benim görmem kayboldu diyor. Ve bu maalesef ki görmesinin de %80'i kaybolmuş oluyor. İşte biz bu hastalığı erken yakalamak istiyoruz.
Ceylan, göz tansiyonu hastalığının tedavisinin mümkün olduğunu kaydetti.
Tedavisinde ne kullanıyoruz? İlaçlar kullanıyoruz, damlalar kullanıyoruz. Eğer bu damlalarla tedavi elde edemezsek cerrahi yöntemlere başvuruyoruz. Çocuklarda görülme olasılığı binde bir şeklinde ama çocuklar erken bulgu veriyor ve çocuklar erişkinlere göre daha şanslılar. Onlarda medikal tedaviden daha çok cerrahi tedavi ön planda. Çünkü çocuklarda şanslı dediklerim şu, tanıyı erken alıyorlar. Göz hemen büyümeye başlıyor, çapı büyümeye başladığı için aile bunu fark ediyor ve bize başvuruyorlar. Ama erişkinlerde özellikle vurguluyorum, kesinlikle bir belirti vermiyor göz tansiyonu. O yüzden 35 yaşından sonra bütün bireylerin, herkesin göz tansiyonunu ölçtürmesi gerekiyor.
Göz hastalıkları uzmanı Doktor Tolga Ceylan, sıkı kravat bağlamak veya üflemeli çalgı çalmanın da göz tansiyonuna zemin hazırladığını açıkladı.
Bilinen iki tane sebep var. Bunlardan biri sıkı boyun bağı. Yani işte kravatı çok sıkmak gibi veya işte fuları çok sıkmak. İki, üflemeli çalgılar. Riski arttırdığı söyleniyor ama %100 mü bunlar da değil. Ama böyle diyette işte hocam tuzlu yedik göz tansiyonu olur muyuz? Öyle bir şey yok. Veya işte şekerli yedik olur muyuz? Yok.